Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepimiz diyoruz ki Allah'a iman ettik. Efendimiz Aleyhissalatu vesselama, peygamberlere, kitaplara, ahiret gününe, kaza ve kadere imanımızı söylüyoruz. Ancak imanımızı söyleyip hayatımızda herhangi bir etkisi, göstergesi var mıdır, yok mudur? Bu da gerçekten de önemlidir aziz kardeşlerim. İmanımız, iman ettik diyerek söylüyoruz hayatımızda, yani mümin olmak, kamil mümin, mükemmel mümin nasıl olması gerekir? Bunları Kur'an-ı Kerim'in ayetleri ve hadis-i şeriflerden öğreniyoruz. Mümin deyince sadece bunlara iman ettim deyip efendime söyleyeyim yetinmesi mi gerekir, yoksa başka yapması gereken şeyler var mıdır? Şimdi bunları göreceğiz inşallah değerli kardeşlerim. Biliyorsunuz ki <clears throat> meyvesiz ağaç, ağaç mıdır? Ağaçtır ama hürmet görmez. Amelsiz iman imandır ama çok fazla itibar da edilmiyor. Yani iman da amelden bir cüz olduğunu söylüyorlar. Bir parça olduğunu söyleyen alimlerimiz vardır değerli kardeşlerim. Onun için ibadetlerimizi yerine getirelim aziz kardeşlerim. Şimdi <clears throat> Kur'an-ı Kerim'e göre gerçek mümin kimdir? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallâhu vecilet kulûbuhum. Gerçek müminler Allah Azze ve Celle anıldığı zaman kalpleri ürperir buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri okunduğunda kalpleri ürperir. Vecilet kulubuhum. Evet. Yürekleri ürperir ve imanları artar. Bize de Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini dinlediğimiz zaman Allah Teala buyurduğu için değerli kardeşlerim kalplerimizin ürpermesi gerekir. Efendim hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gecede in tuazzibuhum fe innehum ibaduk ve in tagfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Eğer sen onlara azap edersen onlar senin kulundur diye hüngür hüngür geceleyin Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ağlamıştır. Bizler Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okuyunca kalplerimiz ürpermesi lazım. Çünkü Allah Teala'nın kelamı da ondan dolayı. Demek ki gerçek müminin özelliği nedir? Kur'an ayetlerini okuduğu zaman kalbi ürperen kişidir değerli kardeşlerim. İkinci nitelik ve özellikse Herhangi bir sıkıntıya sıkıntıya maruz kaldıklarında gevşemezler, taviz vermezler. O sıkıntı bunların imanlarının güçlü olmasına vesile olur. Hani sahabe efendilerimiz düşmanın geldiğini duyunca hasbunallahu ve ni'mel vekil, Allah bize yeter ne güzel vekildir demişlerdi ya. Hazreti İbrahim aleyhisselam da aynı şekilde Nemrut tarafından Nemrut tarafından ateşe atılacağı zaman Hazreti Cebrail aleyhisselam havadayken geliyor İbrahim aleyhisselama. Ey İbrahim, ey Nebiyullah, ey Halilullah, Allah'ın dostu, herhangi bir isteğin varsa söyle. O da senden herhangi bir isteğim yok. Allah Azze ve Celle benim şu anda nerede, nasıl olduğumu görüyor. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Allah Teala bana yeter ve ne güzel vekildir buyuruyor. Bunun üzerine şu ayeti kerime nazil oluyor. O yanan ateşe kulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Biz dedik ki ey ateş, ey ateş, ateşin, ateş yanıyor normalde, yanma özelliği vardır, yakma özelliği vardır. Ancak Allah Azze ve Celle istemediği zaman o ateş yakmaz. Ateşe Allah Teala emir veriyor. Diyor ki ey ateş, İbrahim'e esenlik ol. O saatten sonra ateş yakmıyor değerli kardeşlerim. Yani iman, bir kişi iman ettik dedikten sonra ben iman ettim, doğruladım dedi, sıkıntıya düşmeyecek mi? Yok, sıkıntıya düşebilir. Sıkıntıya düştüğü zaman da taviz vermeyecek aziz kardeşlerim. Üçüncü nitelik ve özellikse kâletil a'râbu âmennâ. Bedeviler var. Onlar diyorlar ki biz iman ettik. Allah Teala onlara şöyle diyor. Kul lem tu'minu, iman etmediniz. Velakin kulu eslemna, deyin ki biz teslim olduk. Evet. Demek ki buradaki iman, yani kesinlikle mi iman etmediler yoksa imanları mükemmel mi olmadı? Tabi tefsirlere baktığımız zaman tefsirlerde imanları mükemmel olmadı. Efendim edep, yani imanın mükemmel olması için şimdi bazı şeyleri aktaracağız. Bu vasıfları, bu edepleri yerine getirmedikleri için imanları tam olmadı demek istiyor. Değerli kardeşlerim, Hucurat suresi edep suresidir. Eğer bizler edebi yerine getirmezsek, bizler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri okunduğu zaman efendim ya okunursa okunsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyoruz. Bir bakıyorsun ki adam orada sesini yükseltiyor.
Peygamberimizin sözünü dinlemiyor. Halbuki ayette ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi vettekullah. Allah ve Resulünün önüne geçmeyin buyuruyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü anıldığı yerde hemen kulak verip dinlememiz gerekir. Şimdi edebine takılmayan insanlar ne yaparlar başka? Efendim <clears throat> başkasının arkasından çekinir, çekiştirirler. Gıybet ederler. Alay ederler. Bunlar hepsi nedir değerli kardeşlerim? Edebine takılmayan kişilerdir. Bu ayeti, bu surede Edep suresi diye efendim İmam Hatip'te eskiden ezberlettiriyorlarmış Hucurat suresini. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْا۪يمَانُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ İman tam kalbinize girmedi buyuruyor. Yani tam mükemmelleşmedi. Bizler sanıyoruz ki sadece iman efendim beş vakit namazı kılmakla, efendim zekatımızı vermekle. Hayır, bir de imanın mükemmel olması, kamil mümin olma vardır. Onun da nasıl olduğunu örneklerden göreceğiz. Peygamber Efendimiz ahirete irtihal ediyor. Ahirete göç ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir zamanında, Hazreti Ebu Bekir halifeyken bazıları dinden dönüyor. Riddet etmek yani dinden dönmektir değerli kardeşlerim. Dinden dönenin cezası nedir? Katildir, ölümdür. Bakın dine girmemiş, girmemiş tamam. Yani kimseye zorlama yok. Ama dine girdikten sonra artık Allah Teala'nın emirlerini yerine getirme mecburiyeti vardır. Ben dini tanımıyorum deme hakkımız yoktur. Hani şöyle bir şey var ya, ben kanunu bilmiyordum, tanımıyordum deme hakkımız var mı? Nasıl deme hakkımız yoksa aynı şekilde bizler İslam dinine girdikten sonra ben İslam dinini tanımıyorum deme hakkımız ve lüksümüz yoktur değerli kardeşlerim. Şimdi <clears throat> baktığımız zaman yani geçen haftaki olaylar, bu haftaki olaylar İslamiyet'in kabul etmediği olaylardır değerli kardeşlerim. Bizler normal sıradan yaşayan bir insanı, bir kafir de olsa o kafiri kesinlikle ne yapamayız? O kafiri kesinlikle öldüremeyiz. Değerli kardeşlerim, e, sohbet esasında olmaz, olmazsa olmazlardan biri sıfır bir N N iki yüz seksen beş plakalı araç sahibi efendim aracını yerine çekerse güzel olur. Evet. Şimdi bir daha tekrar edeyim mi plakayı? sıfır bir N N iki yüz seksen beş. Evet. Değerli kardeşlerim, bu olaylar mesela Belçika'nın efendim başkentindeki Brüksel'deki olan olay da aslında bir Müslüman bunu yapamaz. Yapmaması gerekir. Çünkü bir kafiri ne yapmamız lazım biz? Kafirse yapmamız gereken ona İslamiyet'i anlatmaktır. Yani Müslüman olması için efendim uğraşmamız gerekir. Eğer bizler Müslüman olması için uğraşmıyor, efendim onları öldürüyorsak demek ki biz İslamiyet'i tam tanımıyoruz demektir.
Şimdi İslamiyet'in ilk yıllarında Hazreti Ebu Bekir devrinde bazıları riddet ediyor, dinden dönüyor. Bunun cezası nedir? Öldürülmektir. Bir de bazıları diyorlar ki biz zekatı ödemeyeceğiz. Hazreti Ebu Bekir çok yumuşak huylu biridir. Hazreti Ömer ise mizacı sert olan bir sahabedir. Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir'in tavrına bakarak, ey Ebu Bekir, sen neden efendim zekatı vermeyenlerle savaşıyorsun? Halbuki bir kimse La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği zaman efendim ona bir şey yapmamamız gerekir. Ne sen neden savaşıyorsun diye soruyor. O da şöyle diyor. Kim Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e vermiş olduğu bir sicimi bile bana vermezse onunla savaşırım buyuruyor. Çünkü hani Efendimiz aleyhissalatu vesselam kim namazı terk ederse müminle namaz arasında e, ki fark ne, müminle e, küfür arasındaki fark nedir? Namazdır buyuruyor. Namazı efendim asıl nokta yapıyor. Bir kimse namaz kılmazsa Allah muhafaza eylesin kafir olduğunu bizlere aleyhissalatu vesselam Efendimiz bildiriyor ya. Onun için burada namazla zekatın arasını kimse ayırmayacak. Gerçekten de çok olumlu iş yapmış. Neden biliyor musunuz? Eğer o zaman öyle yapmasaydı daha sonraki devirdekiler ne yapacaktı? Zekatı inkar ettiler. O gelip haccı inkar edecek. Öbürü başka bir şeyi inkar edecek. Din diye ortada bir şey kalmayacak. O zaman güzel bir set koymuş oldu. Efendim ve Hazreti Ömer radıyallahu anh daha sonra diyor ki elhamdülillah diyor, Hazreti Ebu Bekir ne güzel iş yapmış buyuruyor değerli kardeşlerim. Şimdi yapacağımız şeyler nedir? İmanın, mükemmel iman, Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Adama bakıyorsun, senin cemaatine mensup değil. Onun için aman bu adam tehlikelidir. Neden? Senin cemaatine, tarikatına, mezhebine, meşrebine, senin ırkından olmadığı için o adam tehlikelidir. Böyle bir anlayış var mıdır? Bizler sevdiğimizi Allah için seviyoruz. Bir adam Türk diye, bir adam Kürt diye, bir adam Arap diye, bir adam efendim Hanefi diye, Şafii diye sevmiyoruz. Adamı asıl sevmemizin sebebi nedir? El hubbu fillah vel buğdu fillah. Bir adamı eğer seviyorsak Allah için seviyoruz. Bir adama eğer Kürt olduğu için, Türk olduğu için ırkçılık yaparak mezhebinden dolayı adama buğz ediyorsak kesinlikle biz imanımız mükemmel olmamıştır. İmanımız kemale ermemiştir değerli kardeşlerim. Bir mümin din kardeşini Hazreti Bilal Habeşistan'dan olmasına rağmen, Selman Faris'ten olmasına rağmen, Suheyb Rum'dan olmasına rağmen hepsi bizim kardeşimizdir değerli kardeşlerim.
Yani yapmamız gereken el hubbu fillah vel buğdu fillah. Yani imanımızın mükemmel olması Allah için sevmektir. Yani ırkçılık yapmak, efendim senin mezhebinden benim mezhebimden diye ayrımcılık yapmak gerçekten de tehlikeli bir iştir. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh adamın birini görüyor, çok utanıyormuş. Öbürü de ona diyor ki ya bu kadar utanmana gerek yok. Hani şu anda okullarda veyahut da bazı karma e, e, iş yerlerinde ne yapıyorlar? Şimdi bir adam utandığı için fazla kadınlarla haşır neşir olmuyor. Bu sefer diyorlar ki ya ne utanıyorsun ki ya? Utanmana gerek yok diyorlar. Halbuki <laughs> utanmak gerekir değil mi? Efendimiz aleyhissalatu vesselam el hayâ'u minel iman. Haya, utanmak imandandır buyuruyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bu olayı üzerine da'hu fe innel hayâ'e minel iman. Onu bırak, utanacaksa utansın, utanmak imandandır buyuruyor. Yani bizler utanarak Allah Teala'dan haya edelim. Allah Teala'dan haya etmek nedir değerli kardeşlerim? Günah işlemeyerek olur. Maalesef bizler efendim yani gün içerisinde defalarca günahlar işliyoruz. Halbuki bundan da sakınmaya gayret edelim. Bu da imandan. Demek ki imanın e, vücudumuzda zuhur etmesi, utanıyorsak elhamdülillah bizde mükemmel imanın kemali vardır. Üçüncüsü ise kimseye zarar vermeme. Müslüman kimseye zarar vermeyecek. El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedih. Mükemmel mümin, mükemmel Müslüman kimdir? Diğer Müslümanların elinden ve dilinden zarar görmediği kimsedir. Yani sen dilinle gıybet edebilirsin. Dilinle karşıdaki kişiyi çekiştiriyorsun. Karşıdaki kişiye lakap takıyorsun. Hoşuna gitmeyecek söyler söylüyorsun dilinle. Elinle efendim onu pataklıyorsun, ona vuruyorsun, ona zarar veriyorsun. Demek ki Müslüman hem eliyle hem diliyle başkasına kesinlikle zarar vermeyecek. El maddeyle, efendim dille manevi yönden zarar kesinlikle Müslüman başka bir Müslümana vermeyeceğini Efendimiz bizlere haber veriyor. <clears throat> Yine dördüncü müminin yani mükemmel olması imanının Peygamberimizi her şeyden fazla sevecek. Her şeyden. Yani sünnet. Peygamber Efendimiz bunu böyle emretmiş, tamam onu yapacak. <clears throat> Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Sizden biri beni kendi nefsinden, anasından babasından, evet, malından ve bütün insanlardan daha fazla sevmedikçe gerçek manada iman etmiş olamaz. Hazreti Ömer orada bulunuyor. Ya Resulallah, ben seni her şeyden, her şeyimden fazla seviyorum. Ama nefsimden daha fazla sevemedim. Nefsimden. Yani nefsimi daha çok seviyorum.
Ertesi gün yine Peygamberimizin huzuruna çıkıyor ve şöyle diyor: ya Resulallah, ben düşündüm. Dedim ki ya biz zaten bu dünyadan ahirete göç edeceğiz. Ben diyor seni kendi nefsimden de fazla seviyorum. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. El-âne ya Ömer. Ey Ömer, şimdi imanın mükemmelleşti buyuruyor. Evet. Yine imanın vücudumuzda zuhur etmesi neyledir? Gelen misafire ikram etmektir. Misafir geliyorsa ona ikram edeceksin. Bir. İkincisi, komşuya eziyet etmeyeceksin. Bu da imanın göstergeleri. Mümin iman ettim diyecek. İmanın göstergeleri nedir? Efendim komşusuna eziyet etmemesidir. Başka ya hayır konuşacak veyahut da susmak. Yani bir kimse az konuşuyorsa, hayır konuşuyorsa bilin ki o kişi gerçek mümindir değerli kardeş. Konuşmak için konuşmaya gerek yok. Yani yapacağımız iş nedir? Allah'ın zikrinden başka çok fazla konuşmayın. Yani <clears throat> hani diyorlar ya bazı yerlerde efendim ee, WhatsApp'larda falan gönderiyorlar. İşte la ilahe illallah de. Ondan sonra e, söylediğin zaman dilin kıpırdamıyor, ağzın kıpırdamıyor. Efendim diyor ki bir dene bakalım. Ondan sonra herkes deniyor. Gerçekten de kişi ne yapmıyor? Dili efendim ağzı kıpırdamıyor. Siz de tahminimi söylüyorum, denediğinizi zannediyorum. La ilahe illallah zikrini yaptığımız zaman efendim ne olmuyor? Ağzımız kıpırdamıyor. Nerede olursak olalım la ilahe illallah zikrini söyleyebiliriz. Efendim <clears throat> öyle değil mi değerli kardeşlerim? Bugün İmam Nevevi Hazretleri'nin vesvese ile ilgili meselesini okuyordum. İnsanlar, yani şeytan insana gelip vesvese veriyor. Namazdayken vesvese veriyor. Başka türlü vesvese veriyor. Ne yapacak? Eğer bir kişi vesveseye maruz kalmışsa la ilahe illallah zikrini çok yapsın. Çünkü la ilahe illallah zikir en büyük zikirdir ve şeytan o zikri duyar duymaz kaçar. Anlatabildim mi? Onun için zikredelim ve la ilahe illallah ve salavat-ı şerifeleri inşallah bol bol getirmeye gayret edelim. <clears throat> Altıncı özellik iyiliği emir, kötülükten nehi. Bu mesele çok önemli ve hayatımızda uygulayacağımız meseleler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sizden biri bir kötülük görünce onu eliyle değiştirdi. Eliyle değiştiremiyorsa o zaman ne yapsın? Eliyle değiştiremiyorsa diliyle değiştirsin. Onu da mı değiştiremiyor? O zaman kalbiyle buğz etsin. Kalple buğz etmek imanın en zayıf noktasıdır. Şimdi değerli kardeşlerim, biz yolda giderken baktık ki adamın bir tanesi içki içiyor. İçki içen birine kardeşim sen içki içme diyecek olsak ne yapar bizi? Güzel bir döver değil mi?
Ha, o zaman bu içkiyi kim yasaklaması lazım? Güç sahibi, emniyet güçleri ne yapacak? Yani güç sahibi aman değil, içki içenleri iç, iç, içki içenlere engel olması lazım. Emniyet güçleri. Güç sahibi, otoriter insanlar e, içki içenlere efendim engel olacaklar. Çünkü biz engel olacak olsa olsak bize efendim e, yani bizi dövebilirler. Onu, onun için söylüyorum. İkincisi ise dille söylemek. Dille söylemek kimin görevidir? Alimlerin. Alimler <clears throat> herhangi bir yanlışı görüyorlarsa bunu kim olursa olsun, ister efendim bu karşıdaki kişi, kişinin babası, kişinin annesi, kişinin efendim amiri, kişinin patronu, kişinin başkanı, neyi olursa olsun hakkı söyleyecek. Yani efendim filanca razı olmaz, falanca razı olmaz demeyeceğiz. Allah Teala razı olur mu olmaz mı ona bakacağız. Anlatabildim mi değerli kardeşlerim? Tabi bunu uygun bir dille, uygun bir üslupla söylememiz lazım. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Bakın kafirlere, koca imparatorlara evet, mektup gönderdiği zaman İslam mektubu onlara en güzel dille hitap ederdi. Yani bizler karşıdaki kişiye, efendim, yüksek mevkideki bir kişiye hitap ederken ey hayvan şöyle yap diyemeyiz değil mi? Uygun bir dille ey efendi işte şuranın başkanı buranın başkanı diye güzel bir şekilde hitap edeceğiz. Sonra söylemek istediğimiz mektubu ona sunmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Aman ha aman buna inşallah dikkat edelim. Diğer mesele ise efendim kalple buğz etmek sıradan avam insanların, yani bir adam bakıyor ki efendim yani Allah Teala'nın yasaklamış olduğu şeyler, yani faizler yeniyor. Efendim faiz yiyor, adam kumar oynuyor. Efendim ortalıkta kadınlar açık saçık dolaşıyorlar. Sen görüyorsun yapacağın bir şey yok. Ama kalben rahatsız oluyorsun, dua ediyorsun. Buna ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Şimdi bakın bu iman noktasında, iyiliği emir ve kötülükten nehi noktasında ev sahibi çocuklarından, eşinden e, sorumludur. İşveren iş yerindekilerinden sorumludur. Amir memurdan sorumludur. Yani herkes gücü yettiğine ne yapacak? Emredecek veyahut da nehyedecek. Diğer mesele ise değerli kardeşlerim, Efendimiz şöyle buyuruyor: İman etmedikçe cennete, cennete giremeyeceksiniz. Nasıl iman ederiz? Birbirimizi severek. Efendimiz bizlere şöyle buyuruyor: Birbirinizi seveceğiniz bir şey size söyleyeyim mi? Efşu selame beynekum. Aramızda selamı yayacağız değerli kardeşlerim. Evet.
Sekizinci <clears throat> mesele ise çok önemli. Burada biliyorsunuz değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz ahirete irtihal ettikten sonra Kur'an-ı Kerim sahabelerde yazılıydı, sahabe efendilerimizde. Kur'an-ı Kerim efendim <clears throat> herkesin, yani mesela dört sahabe, dört büyük sahabe, yani halife, Hulefai Raşidin Kur'an-ı Kerim ezberlemişler. Sahabelerden çok hafız olan vardı. Yani bir rekatta Kur'an-ı Kerim okuyordu Hazreti Osman radıyallahu anh. Yani sahabeler Kur'an-ı Kerim'i çok güzel ezberlemişler. Şu anda da elhamdülillah nice hafızlar var. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar yanlışsız bir şekilde okuyabilirler. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'i öyle muhafaza etmiş ki yani hem göğüslerde hem de satırlarda, yani Kur'an-ı Kerim'lerde kesinlikle Kur'an-ı Kerim'i kimse değiştiremez. Allah Teala muhafaza edeceğini söylüyor. Peygamber Efendimiz ahirete göç ettiğinde, irtihal ettiğinde Kur'an-ı Kerim işte parça parça halinde efendim bir sahabe efendimize biraz var, diğer sahabe efendimize biraz var. E bu sefer bunları toplamaya başlıyorlar. Anlatabildim mi? Bu Kur'an-ı Kerimleri. Tabii Kur'an-ı Kerim'i getiren kişi iki tane şahit de getirmesi lazım. Kur'an-ı Kerim toplandığı zaman iki şahit birden. Hani diyor ki ya Peygamber Efendimiz zamanında bu işte e, ayetler vardı. Bu ayetleri ne yapıyor değerli kardeşlerim? Bakın getiriyor. Hazreti Zeyd bin Sabit de Kur'an-ı Kerim'i yazıyor. Anlatabildim mi? Zeyd bin Sabit Kur'an-ı Kerim'i yazıyor. Meseleyi neden anlattım onu söyleyeceğim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedevinin birinden bir at satın alıyor. Ve Peygamberimiz ilk fırsatta o Bedevi'ye atın parasını ödemek istiyor. Yolda giderlerken Bedevi'ye bazı kişiler gelip diyorlar ki sen atını mı satıyorsun? Ne kadara satıyor? Mesela yüz lira değil mi? Adam diyor ki Bedevi, ben diyor işte yüz elli, yüz yirmi liraya, yüz elli liraya satacağını söylüyor. Fazla fiyat verince Bedevi Peygamber Efendimiz'e satmış olduğu atı Peygamberimize satmaktan vazgeçip sattığı atı ha, ne yapıyor? O adama satıyor. Sırf para uğruna. Peygamberimiz diyor ki ya diyor ben bu atı senden satın aldım. Ben bu atı senden satın aldım. O diyor ki hayır diyor, ben sana satmadım. Ya ben sana satın aldım. Hayır satmadım. Peki ne olacak? Şahit arayacaklar. Şahit de kimse yok. Alışveriş esnasında orada kimse bulunmuyormuş.
Orada bulunanlardan, bulunanlardan biri ismi Huzeyme. Huzeyme radıyallahu anh şöyle diyor: Ya Resulallah, ben sana şahitlik yaparım. Peygamberimiz söylüyor ki ey Huzeyme, sen bana nasıl şahitlik edersin? Sen orada yoktun ki. Ya Resulallah, sen bir şey hakkında bir şey söylüyorsan biz onu her halükarda kabul ederiz. Doğrudur diyor. Ben görmesem bile sen söylüyor musun? Tamam. Ben şahit gibiyim diyor. Peygamberimiz o kadar hoşuna gidiyor ki ve şöyle buyuruyor. Huzeyme'nin şahitliği iki şahitlik yerine geçer buyuruyor. Bu olay oluyor, aradan seneler geçiyor. Zeyd bin Sabit Kur'an-ı Kerim'i toplarken Kur'an-ı Kerim'i toplarken ne yapıyor değerli kardeşlerim? Herkesten iki şahit de Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini naklediyor, yazıyor. Sadece Tevbe suresinin son iki ayeti kerimesi kalıyor. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Bu iki ayeti kerime kalıyor. Ve bakıyorlar ki bu iki ayeti kerime yok. Nerede? Huzeyme'de. Ayeti kerime. Hazreti Huzeyme getiriyor. İki tane şahit lazım, bir tane şahit var. Hazreti Huzeyme. Ne yapalım, ne yapalım? Ha diyorlar ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında ne demişti? Huzeyme'nin şahitliği iki şahit yerine geçer. Getiriyorlar oraya. Onu ne yapıyorlar? Yazıyorlar değerli kardeşlerim. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı her şeyden fazla doğrulamamız gerekir değerli kardeşlerim. Evet, mutevazı olmak da yine imandandır. Kalbinde hardal tanesi e, kibir olan kimse cennete giremez buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Aman kibirden uzak duralım. Yine şu da imandandır değerli kardeşlerim. Onu da söyleyeyim izin verirseniz. Nedir biliyor musunuz o da? Sade giyinmek. Yani kibirli giyinmemek, sade giyinmek de imandandır buyuruyor. Sade yaşamak, sade giyinmek e, bu da imandandır. Buna da inşallah dikkat etmeye gayret edelim. Evet. Son olarak da şunu söyleyerek bitireyim inşallah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir kişinin diyor camilere gidip geldiğini, her zaman camilere gidip geldiğini görüyorsanız ne yapın? Onun imanına şehadet edin buyuruyor. Yani o kimse mümindir buyuruyor. Bir kimsenin mümin olduğu bu şekilde ortaya çıkar değerli kardeşlerim. Allah Teala hepinize razı olsun. Mevlam ne gibi hayırlı istekleriniz varsa versin. Mevlam dünya ahiret sizleri mutlu etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.